Şu ana kadar kullandığınız en bayat film hangi yıldan kalmaydı? Ben bugünkü videoda bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından kalan bu Kodak filmi kullanıp sonuçları sizinle paylaşacağım. Bakalım şu ana kadar kullandığım en eski filmin sonuçları nasıl çıkacak? Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla karşınızdayım. Ve bugünkü videoda şu ana kadar satın aldığım en eski filmi kullanıp sonuçlarını sizinle paylaşacağım. Bu elimdeki film bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından kalma ya da aslında üretimi daha öncesi. Çünkü son kullanma tarihi bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Kodak'ın Kodacolor dört yüz I S O filmi. Normalde her on sene için bir değer düşürerek çekim yapmak gerekir. Ben birazcık çekimleri onu değerlendirerek farklı ayarlarda yapacağım. Bakalım nasıl çıkacak. Daha önce yine bayat filmlerle ilgili bir video paylaşmıştım. Ve o videoda bin dokuz yüz seksen sekizden kalma bir filmin sonuçlarını size göstermiştim. Bugünkü ise ondan bir on yıl kadar daha eski olacak. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Şu ana kadar hiç bu kadar eski bir film kullanmamıştım. Birazcık endişeliyim herhangi bir şey çıkacak mı diye ama bakalım. Çekimi L C A yüz yirmi ile yapacağım. Bununla yapmamın sebebi bir, aslında Lubitel'le yapmak istiyordum. Çift lens olup üstten bakarak çekim yaptım. Lubitel'de daha fazla ayar yapma şansım var. Ama geçenlerde yine böyle bir bayat film kullanırken sarma kolu sıkıştı ve kırıldı. Onu tamir etmem gerek. O yüzden de maalesef onunla çekimi yapamayacağım. Onun yerine Lomo L C A yüz yirmi kullanacağım. L C A yüz yirmi ile kullanırken yapabileceğim şey filmin I S O değerini değiştirerek çekim yapmak. Normalde bu filmin üzerinde dört yüz yazıyor ama düşündüğümüzde kırk senelik bir bayat. O yüzden ideal dünyada dört değer az düşünmek gerek. Yani dört yüz, iki yüz, yüz elli, yirmi beş gibi düşünmek gerek. Ben L C A yüz yirmide maalesef ki en fazla yüz ayarını alabileceğim. Daha düşük bir değer gibi çekim yapma şansım olmayacak. Onu ekarte etmek için de bazı fotoğrafları çoklu pozlama yaparak çekeceğim. Şimdi gelelim filmi takıp çekim yapmaya geçmeye.
Şu an burası çok esmezken en azından biraz daha kuytu kalan bir yere oturmaya çalıştım. Neler çektiğimi şöyle kısaca anlatacağım.
Öncelikle filmi takarken söylemiştim zaten. Burada ben çok fazla ayar yapamıyorum. Sadece yüz I S O olarak ayarlayabildim filmi. yüz I S O normalde yirmi yıllık bayatlar için daha ideal bir değer ama bir kısmını çoklu pozlama yaparak bunun ötesine geçmeyi planlıyorum. Onun dışında filmi takarken söylemedim ama şuralar bantlı. Çünkü bir iki kere çantamda bunun arkası şuradan açıldı. O yüzden risk almak istemedim. Filmi içinde sağlam tutmak için sürekli bantlı olarak kullanıyorum. Başka söyleyeceğim bir şey de birçok orta format makinede on iki ya da on altı fotoğraf çekebiliyorsunuz. Genellikle kare fotoğraflar çekiyorsunuz. Bunun durumunda sadece on iki fotoğraf çekmek mümkün. Ben şu an bir altı yedideyim diye tahmin ediyorum. Arkasında çoğu makinenin bir çerçeve vardır. Bunda yok. Sararken otomatik olarak duruyor. Bazı durumlarda çoklu pozlama yapmak istediğimde de şuradan ayarlıyorum onu. Çoğu videomda normalde önce konuşurum, sonra örnekleri tek tek paylaşırım. Bu videoda ise şu ana kadar çektiklerimin örneklerini gördünüz zaten. Hep çektiğim yerlerin devamında paylaşmaya çalıştım ki bulunduğum ortamla çekim yaparken sonucun nasıl çıktığı birbiriyle örtüşsün istedim. Bazen çoklu pozlama yaptıklarımda biraz daha karışık çıkıyor tabii ki. Ama orada da genellikle hani ya aynı şeyi makineyi çevirerek çekmeye çalışıyorum ya da birbiri üstüne geldiğinde birbirini dengeleyecek şeyler çekmeye çalışıyorum. Örneğin en başta çektiğim bir tane fabrika vardı. Fabrika binası daha karanlık kaldığı için üzerindeki o yol işareti daha belirgin bir şekilde göründü. Zaten çoklu pozlamalarda genelde mantık budur. İlk fotoğrafın karanlık yerlerinde ikinci fotoğraf daha belirgin olur. Ben bunu her zaman hani düşünemeyebiliyorum hala. Bazen önce gökyüzünü çekip sonra üzerine bir şey çekmek istiyorum. Ama biraz daha başarılı sonuçlar elde etmek için önce karanlık şeyi çekmekte fayda var. Son kalan pozlarımı da çekip sonuçları sizinle paylaşacağım. Ama ona geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Henüz yapmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta Perşembe günü yeni içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdi gelelim kalan dört beş poza. Burada arkamdaki şu köprüyü çektim ama şimdi bir tane daha çekeceğim. Sonra başka bir şeyle de çoklu pozlama yapacağım. Çoklu pozlama yapmak için sanırım şu an arkam çok ideal bir tercih değil. Ama çok ışıl ışıl ve güzel göründü bana. O yüzden ikinci katı da buraya çekeceğim.
Bu arada normalde orta format makinelerin birçoğu on iki on altı çeker. Bu on iki çekiyor demiştim. Ama aslında tam doğru değil bu <laughs> söylediğim. Çünkü bazen on bir buçuk gibi bir şey de çekiyor. Filmi otomatik sardığı için kağıdın arkasında normalde orta format filmlerde sayı yazar. Kaçıncı pozda olduğunuzu gösteren. Bunda onu görmüyorsunuz. Makine otomatik hesaplıyor. O yüzden bazı filmlerin kağıdının kalınlığı daha farklıysa eğer biraz daha az poz çıkıyor. Çünkü en başta biraz daha fazla sarıyor. Bakalım yetmiş dokuzdan kalma bu filmle kaç poz elde edeceğiz. kırk yıllık bayat filmi en ideali yirmi beş düşünmek demiştim en başta. Bu sefer dört poz üst üste çekerek yirmi beş gibi pozlamış oldum. Bu arada bu filmle ilgili küçük bir bilgi. Üzerinde Kodacolor dört yüz I S O yazıyor. İçinden de şöyle iki sayfa kadar bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Farklı ayarlarla nasıl bir ortamda çekim yapmanız gerektiği belirtilmiş. Örneğin işte gece iç mekanda çekim yaparken bir bölü otuza f iki sekiz seçin gibi öneriler var. Bir de alt tarafta Kodak Flexicolor kimyasallarıyla banyolanması gerek. Kodak filmi yıkayan herhangi bir yer bunu yapabilir demişler. Google'dan arattığım kadarıyla Kodak Flexicolor C kırk bir yani normal renkli negatif film banyosuyla eşdeğer. Ben bunun için yeni bir kimyasal satın almadım. Evdeki Tetenal markasının kimyasallarıyla yıkadım. Kodak kimyasallarıyla yıkasam belki birazcık daha farklı çıkardı sonuçlar. Ama sadece bir film için yeni kimyasal almak istemedim. Umarım bugünkü videodan keyif almışsınızdır. Ben çekim yaparken çok keyif aldım. Önümüzdeki videoları kaçırmamak için arada söylemiştim ama tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu videoyla ilgili herhangi bir yorumunuz varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aksi halde bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.